Yine ne yazıyorsun öyle Arife? Senin yüzünden yakalanacağız şimdi. Ay bırakayım da çocuğun suratına kalem pil mi sürsün... ...Gerami bu kadın. <laughs> Sarımsak... ...her derde... ...devadır. Devadır çocuklar. Özellikle sivilcelere... ...çok iyi gelir. Nokta. <laughs> <laughs> Hepinizin aklında bulunsun diye bu mesajı size de attım. Babaannem mesaj göndermiş. Ne diyor? Sarımsak her derdi devadır çocuklar. Özellikle sivilcelere çok iyi gelir gibi şeyler yazmış. Özellikle sivilcelere çok iyi gelir mi demiş? Evet anne. Yani şimdi ben bunu ezeyim mi yoksa deregiyim mi? Bir şeyler söyleyin. Aslı, kek falan yok mu ya canım tatlı çekti şöyle çıkmadan çayın yanında yesem. Efendim anneciğim? Evladım kek yapmıştım da. Ee, ister misin? Oo anne benim de canım nasıl kek istedi var ya. Anneciğim. Anne Allah aşkına gel ya. Geleyim evladım. Gel anne. Yani ben aslında dedim ki yani şuradan keki bırakıp hemen aşağı ineyim evladım. Anne. Şu yüzümün haline bak ya. Ah. Hürrem'den mi mesaj? Yok, babaannemden. Sarımsak emojisi göndermiş. Aa. Babaannem bana da mesaj atmış. Bana da. Bana da. Ya bana da geldi şimdi. Elveda sivilceler yazmış bir de. Aslan babaanne. Sürüyorum. Sür oğulcan. Sür çocuğum. Sür sür. Sür evladım. Dur oğlum dur. Dur sürme. Görüyor musun? Sürme diyor. Bak bak. Görmüyorum benim işim var burada. Koca karı ilaçlarına kalmadık biz çok şükür. Git benim yatak odama, aç çekmeceyi. Orada bir krem var, sür. Bak hemen geçiriyor. Emin misin? Çok eminim. Sen git, sür kremi. Bak bir saate hiçbir şeyin kalmayacak. Olcan, senin bütün sorunlarını annen çözer annen. Annene güveneceksin. Sadece annene güveneceksin. Bütün sorunlarını ben çözeceğim senin. Git. Annem benim. Bekle beni Hürrem, ben geliyorum. Aa! Anne! Yanıyorum! Aa, yanıyorum! Yandım! Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum! Yanıyorum, yanıyorum! Aa, Yanıyoruz. Anne! Aa. Oğlum, sakin ol! Oğlan yanıyor Kerami. Ah Kerami, yandı çocuk. Görüyorum Hanife, görüyorum sarımsak sürecektin. Ah gelin ah. Krem dedi çocuğun haline bak. Yaktı çocuğu. Yaktı. Ya anne senin dediğin kremi yüzüme sürdüm. Biraz bekledim yanmaya başladım. Oh. Hay dur dokunma oğulcan. Acaba yan etki falan mı yaptı? Yok kızım yan etkisi yok ki o kremin. Ay oğulcan sen ne sürdün suratına? Ya senin dediğin kremi sürdüm işte. E oğlum tüy dökücü krem bu sen ne yaptın? <laughs> ne yaptım anne ben ne yaptım? Ölecek miyim ha? Abla ölecek miyim? Doğru söyleyin bana. Ne kadar ömrüm kaldı benim. Ölecek miyim? Ne olur doğru söyleyin bana. Dur. Aa! Ay, ay. ay çocuk suratına tüy dökücü krem sürmüş Kerem Bey. Görüyor musun? Aa! Ama artık böyle annelik olmaz yani. Olmaz olsun böyle anne. Yahu bu çocuğun daha bıyıkları yeni terliyor. Niye tüy dökücü krem sürer ki bu suratına? İki tüy vardı o da gitti. Tüy dökücü, krem ne ya? Sakallarım çıkmayacak şimdi. Tamam, babana gideceğiz oğlum şimdi. Olmaz, gidemeyiz. Yahu babana gidiyoruz, hadi. Olmaz, sen gelme. Ben çocuk muyum? Anneciğim, e, olay bilmesin, ben götürürüm. Olur mu öyle şey canım? Ben de geliyorum. Sen niye geliyorsun ya? Çocuk muyum ben? Anne, utanıyor işte çocuk. Bırak, gidelim işte. Tamam, haklısın yavrum. Tamam, hadi. Abla, ben de geleyim mi? Yok ablacığım, sen kal. Olcan hadi. Abla, oh. joker mi olacağım ben ya? Of. Ablacığım, joker falan olmayacaksın. Olcan hadi, hadi. Hadi, hadi. Aslıcığım temizlikçi apartmandan bir kadınla görüşmüş, kadın seni kötüleyince kaçmış temizlikçi de. <laughs> tamam Gözdecim ben anladım teşekkürler kusura bakma sen de. Anne. Sessiz konuş biraz. Neden? Anneciğim bak delirdiğimi düşünmeni istemiyorum ama dinleniyoruz bence. Ay, kim bizi niye dinlesin? Kim dinleyebilir? Bir düşün bakayım. Annem mi? Yok Ya bunlar ne konuşuyorlar acaba? Hiç şey duyamıyorum artık ben. Sen artık iyice yaşlandın Arife Hanım. Kulakların da ağır işitiyor. Yok artık inşallah aklıma gelen başıma gelmemiştir. Yani artık kendini bu kadar da açmış olamaz bence. Ne yapıyorsun? E, temizlik yapıyorum anneciğim. Temizlik. <laughs> Anlıyorum sana ya. Damlacığım, e, babaannenin artık bizim eve gelmiyor olması ne kadar iyi oldu değil mi? Ha? Oh! Bir kafamızı dinledik. Ha? Bir dinledik kafamızı. Ha, kafamızı dinledik. duydum Ben biliyorum malımı. Damla, biliyor musun Rıfkı amcan da evleniyor. Aa, e tabii tabii. Hatta bu akşam müstakbel yengenle birlikte bize oturmaya gelecekler. Ya. Tabii ama babaanne maalesef ki gelinini göremeyecek. Ne büyük bir şanssızlık. Aa, keyfim çok yerine geldi. Ha, sen öyle sen Aslı hmm. Damla, e, akşama diyorum, anneannemleri de mi çağırsak? Aa, çok güzel olur. Çok özledim anneannem. Ben de çok özledim. Canım annem, e, arayayım diyorum. Gelsinler, iki ay bizde kalsınlar. O kadar kalırlar mı ki? Kalırlar canım benim. Niye kalmasınlar? Canım annem, çok özledim. Gelsinler de şöyle bir ailecek, dolu dolu bir vakit geçirelim. Bak gördün değil mi? Beni evine istemiyor, kendi annesini. Yatıyor eve çağırıyor hem de iki ay. Gördün, duydun.